Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir montaj, güzel bir kombi. Ankara Keklikpınarı Çankaya tarafındayız arkadaşlar. Montajımız bitti. Eski kombimiz vardı. Baymak Eco 3. Onu sökerek onun yerine Baymak duotec compact Premix eşanjör iç hidrolik grubu pirinç. Kesinlikle tavsiye ettiğim cihazlar arasında favori kombim arkadaşlar. Montajını bitirdik güzel bir şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. Kendisi bizi YouTube aracılığıyla bulmuştur. Kombimizi tüm alt bağlantılarını değiştirdik. Gaz vanamızı, fleximizi taktık arkadaşlar. Elektriğimizi bağladık. Yoğuşma giderimiz şöyle kombinin alt tarafında makinenin arkasına gidere bağladık. Ocağımızın vanası köşede arkadaşlar, aşağı iniyor. Dolap içinde kabul ediyor. Orası da uygun. Gaz kaçak testimizi yaptık. Gaz kaçağımız falan yok. Şöyle baca ilavemiz yeni 2 metre taktık. Baca ilavemizin yukarı doğru arkadaşlar görünüyor. Cam balkonun kenarından belli oluyor zaten, yukarı doğru %2, %5 meyilli gidiyor. Bacadaki attığı işte yoğuşma yapacak arkadaşlar. Sıcak hava üflediği için kombimiz, bacamızın içi plastik, o da terleme yapıyor. Yoğuşma böyle oluyor. Sonra kombiye doğru geliyor. Arkadaşlar onu ısıya, enerjiye çeviriyor arkadaşlar. İşte eşanjörümüzü ısıtıyor. Yakıt tasarrufu sağlıyor. Yüzde kaç oluyorsa o da tekrardan lavabo giderine gider olarak gidiyor arkadaşlar. Yoğuşma dediğimiz, bilginiz olsun, bacadaki terleme suyu. Yani yoğuşma yapıyor, terleme yapıyor. O tekrar kombiye geliyor. Onu işte kombimiz işliyor, enerjiye, ısıya çeviriyor. Tekrar yoğuşma giderine gidiyor. Burası dediğim gibi Çankaya Keklikpınarı tarafı. Şöyle manzaramız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ankara'ya doğru biraz dumanlı ama ODTÜ'nün burası orman herhalde. Evet arkadaşlar. Şöyle de manzaramız buradan Ankara'yı görmeyenler için balkondan. Dediğim gibi burası da Çankaya tarafı, Balgat tarafı, Dikmen tarafı. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Pazartesi günü montajımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Pazartesi günü 28.30 Bosch 1200 kombimizin montajı var. Mustakil 2 katlı ev. Oradaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.